Değerli arkadaşlar merhabalar. Ben Mustafa Karadeniz. Savaş Web Akademi'nin ilk dersiyle beraberiz. Değerli arkadaşlar, alanında uzman bir hocamızla beraberiz. Ceza hukukunda çok değerli hocamız İsmail Özbek hocamız bizimle. Hocam merhaba.
Merhabalar hocam, merhabalar sevgili arkadaşlar. İnşallah Adli İdari Hakimlik ve H M G S kapsamında ceza hukuku kısmını birlikte devam ettireceğiz. Ceza hukukunun içerisinde ceza genel hükümlerden, ceza özel hükümlerden ve ceza muhakemesi kanunu dediğimiz kanunlarımızdan bahsedeceğiz. Burada zaten ceza genel hükümler dediğimiz kısmımızda hocam Türk Ceza Kanunu içerisinde, ceza özel hükümler dediğimizde Türk Ceza Kanunu içerisinde.
Evet.
Şimdi Türk Ceza Kanunu'nun birinci maddesiyle yetmiş beşinci maddeleri aralığı Türk Ceza Kanunu'nun genel hükümlerine, yetmiş beşten sonrası özel hükümlere ayrılıyor.
Evet.
Bir de beş bin iki yüz yetmiş bir sayılı Ceza Muhakemesi Kanunumuz var. Orada da genel itibariyle artık işin mutfak boyutuna gireceğiz. Böyle yargılama sürecine, soruşturmadır, kovuşturmadır vesaire.
Evet.
Tabii ki biz e, hakimlik ve H M G S olarak baktığımız zaman sadece bu iki kanunda sınırlı kalmayacağız. Burada yine bizim altı bin yedi yüz altı sayılı Uluslararası Adli İşbirliği Kanunumuz var. Bu özellikle iki bin on altı yılından sonrasındaki yaşanan süreçten sonrasında çıkmış bir kanunumuz.
Evet.
Yine Kabahatler Kanunumuz da daha öncesinde Ö S Y M'nin soru formatına uygun olduğundan dolayı Kabahatler Kanunu'na da değineceğiz.
Evet. Değerli hocam, tabii siz yıllardan bu yana ders anlatıyorsunuz. Bu alanda kitaplarınız var. Ben zaten rehberlik videolarında da arkadaşlara özellikle vurguladım. Yani ders anlatacak hocalarımız uzun yıllardan bu yana ders anlatıyor. Aynı zamanda bu alanda kitapları var.
Evet hocam.
Bu tecrübeleri sizlere aktaracak. Yani bizim burada anlatacağımız derste siz daha iyi biliyorsunuz hocam. Mesela ceza hukuku anlatırken sadece modomot değil, örneklerle sınav stratejisine uygun bir ders anlatımı olacak. Doğru mu hocam?
Tabii ki buranın en önemli özelliği o zaten. Şimdi fakültedeki e, ceza hukuku bilgilerimiz biraz tabii ki e, Ö S Y M, tabii Ö S Y M formatı açısından teorik kalabiliyor.
Teorik.
Oradakiler de bizim için çok kıymetli, değerli ama Ö S Y M'nin sınav formatı bizim açımızdan bu sınavlar için biraz daha önemli. O yüzden biz elimizden geldiği kadarıyla Ö S Y M'nin daha öncesindeki çıkmış olduğu bu adli hakimlik, idari yargı hakimliği ve son iki yıldır hukuk mesleklerine giriş sınavı sorularının nazarında elimizden geldiği kadarıyla derslerimizi anlatmaya çalışıyoruz. Ee, yoksa bir ceza hukukuna baktığımız zaman ta teknik teorisine milattan öncesine kadar gidebiliyor. Ama burada baktığımız zaman genel itibariyle alanımız daha sınırlı. beş bin iki yüz otuz yedi sayılı kanun, işte Kabahatler Kanunu, yine Adli İşbirliği Kanunu gibi kanunlarımızdan bahsedip beş bin iki yüz yetmiş bir sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu'yla sürecimizi tamamlayacağız. E, fakültedeki bilgimiz dediğimiz gibi çok daha fazla, çok daha engin bilgiler var ama burada biraz daha işin e, süzgecinden geçirerek devam edeceğiz, kolaylaştırarak.
Tabii, tabii. Tabii. Şimdi hocam iyi bir yere değindiniz. Tabii e, fakültedeki hocalarımız bizim için çok değerli. Çok kıymetli hocalarımız var.
Tabii.
Ama tabii bizim bu platformu kurmaktaki temel amacımız değerli arkadaşlar sizi sınavlara hazırlamak. Tabii ilk başta hukuk meslekleri giriş sınavı, daha sonra adli hakimlik sınavını isteyenler, adli hakimlik, idari hakimlik sınavını isteyenler, idari hakimlik. Ama e, hocam size de sorayım bunu. Diyelim ki bir arkadaşımız var, hukuk fakültesinde ikinci sınıf okuyor. Vize sınavına girecek, ceza hukuku. Buradaki dersler o arkadaşımıza da fayda sağlar mı?
Evet, sağlayabilir. E, hatta şimdiki çekeceğimiz işte bu hakimlik ve hukuk mesleklerine giriş sınavları biraz daha ayrıntılı oluyor.
Evet.
Bizler daha öncesinde K P S S olarak da video çekmiştik. Oradakiler biraz daha e, kalbur üstü, evet kalbur üstü kalıyor diyebiliriz.
Dar kapsamlı. Evet, tabii.
Ama buradakiler daha, tabii ki buradakiler daha detay.
Tabii. K P S S'de biraz daha dar kapsamlı. Evet.
Detaylı olduğundan dolayı da fakültedeki e, bilgilerle biraz daha örtüşebiliyor. Ben şundan dolayı biliyorum. Daha öncesindeki benim YouTube videolarımda arkadaşlar altına böyle e, yorum yapabiliyorlardı. Orada işte şu konudan soru çıktı hocam teşekkür ederiz, bu konudan soru çıktı teşekkür ederiz diye de teşekkür mesajları alıyorduk.
Tabii.
Sizler için de tabii ki yararlı, yardımcı olacaktır diye düşünüyorum ben arkadaşlarımıza.
Evet. Zaten hocam ben diğer videolarda da ona vurgu yaptım. Ee, yani örnek veriyorum, işte ikimiz varız burada. Yıllardan bu yana ders anlatıyoruz. E, kitaplarımız var.
Evet.
Şimdi e, arkadaşlara dedim ki bizi izleyen arkadaşlarımız, örnek veriyorum vergi hukukunda veya ceza hukukunda bir kere dersi düzenli bir şekilde dinlerlerse değerli arkadaşlarımız, e, sınavlar açısından stratejik esaslı bir ders anlatımı olacağı için hem hukuk meslekleri giriş sınavında hem adli hakimlik sınavında hem de idari hakimlik sınavında pürüzsüz bir şekilde sınavda başarılı olurlar dedim.
Aynen öyle, evet. Evet hocam.
Doğru mu hocam?
Doğru, doğru, çok doğru. Baktığımız zaman çünkü bizim yapmış olduğumuz bu formatın gidişatı tamamen sınavlara yönelik olduğundan dolayı hukuk mesleklerine giriş sınavında da çıkmış olan son iki seneden beridir ki yılda iki kere yapılıyor zaten, bir Nisan'da bir de Eylül ayında olmak üzere. O sorulara baktığımız zaman gayet bizim daha öncesinde hazırlamış olduğumuz formata uygun bir şekilde çıktığını görüyoruz. O açıdan e, izleyen arkadaşlarımız güzel bir şekilde takip edecek olurlarsa herhangi bir sıkıntı kalmayacaktır hocam yani.
Evet. Zaten siz ders anlatırken dersin nasıl çalışılması gerektiğini de arkadaşlara aktarırsınız yani.
Tabii ki, tabii ki ben şimdiden söyleyeyim, ceza hukukunda örneksiz e, çalışma olmaz.
Aynen.
Çünkü örnekler birbirlerine çok benziyor. Birbirlerinden böyle e, kıl payı ayrılan yerler var. Mesela bazı yerlerde işte haksız tahrik dediğimizde meşru savunmanın ayrıldığı yerler, gönüllü vazgeçmeyle teşebbüsün ayrıldığı çok ince çizgiler var. Örnekler dikkatli şekilde dinlenip anlaşılmazsa birbirine karıştırılabilir. Ondan dolayı örnek olay üzerinden ceza hukuku eğer ki çözülecek olursa daha iyi. Ki adli hakimlik sınavlarında yine idari hakimlikte sadece ceza genel hükümler var. E, o ilk bölümümüz var. Ceza genel hükümlerde de genelde örnek olay üzerinden soru geldiğini görüyoruz. Mesela e, bu eğer ki K P S S olsaydı o genelde teorik bilgi üzerinden geliyordu işte. beş bin iki yüz yetmiş bir sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu, şey, beş bin iki yüz yetmiş bir sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu'ndaki işte e, telekomünikasyon yoluyla iletişimin tespitine kimler karar verir? Ya da işte beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'ndaki yirmi beşinci maddede meşru savunma ile ilgili hangisi doğrudur, yanlıştır? Bu tarz geliyor K P S S'de ama hakimlik sınavlarında ve e, hukuk fakültesi mezunu olduğumuzdan dolayı hukuk mesleklerine giriş sınavında örnek olay sorusu daha fazla geliyor.
Evet.
Ondan dolayı örnek olay önemli.
Değerli arkadaşlar, İsmail hocamızla dinledik. Daha önce de vurguladığım üzere bu alanda, yani Savaş Web Akademi bünyesinde çok değerli hocalarımız, yılların tecrübesine sahip olan hocalarımız, hem ders anlatımı tecrübesi hem de eser yazma tecrübesi, sınav kitabı yazma tecrübesi olan arkadaşlarımız, hocalarımız sizlerle birlikte olacak ve stratejik planlamaya dayalı bir ders anlatımı olacak değerli arkadaşlar. Yani kısacası diyoruz ki bizi izlemeye devam edin. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.